Herkese günaydın arkadaşlar. Yeni bir günden yeni bir vloguma hoş geldiniz. Bir gün günlerden e, cumartesi. Ben kalktım, biraz ortalığı toparladım. Çünkü Süleyman birazdan işten gelecek. E, ondan sonra kahvaltı yapacağız. Ben gene kahvaltı hazırlayacağım her zamanki gibi. Kahvaltımızı yapacağız. Bir de Süleyman hemen dükkanda şey bulmuş, salıngaç bulmuş. Onun için aradı beni. Hani yuvarlak salıngaç sipariş vermişim. Daha Yiğit'inki gelmedi. Aynısı gelmiş Lidl'e. E, dedi ki hani bunu alayım mı dedi. Dedim alabilirsin, olmadı öbürünü geri yollarız o zaman. Çünkü o daha gelmedi arkadaşlar. Ee, ben de bilmiyorum. Daha gelmedi. Hani e, o yüzden de dedim ki hani e, öbürü gelirse eğer hani e, yollarız dedim artık. Ne yapalım? <laughs> Bir bakayım da e, alsın bir getirsin o hangisi kaç kiloya kadar. Çünkü o önemli. E, bugün neler yapacağız? Bugün Süleyman çalışıyor. <laughs> O yüzden hani Yiğit de ben evdeyim. Öyle söyleyeyim. Ee, dün pasta siparişim vardı. Pastamı yapmıştım arkadaşlar hani. Ee, bir gün de bir tane var. Onu yapacağım. Ee, o acil bir şekilde istediydiler. Hani hemen yaptım. Barbie'li yaptım arkadaşlar. Ee, onu gönderdim bile hemen. Ee, hemen istediler. Hani şöyle söyleyeyim. Ee, birini bulamamışlar. Dedim hiç sorun değil, hemen yaparım. Ondan sonra arkadaşlar ne yaparız? Bir gün bilmiyorum. Ee, bir Yiğit'le hele bakalım neler yaparız. Tam olarak <laughs> bilmiyorum. Şimdi kahvaltı hazırlayayım önce, ondan sonra gene görüşürüz arkadaşlar. Nasıl olsa biliyorsunuz kahvaltı hazırlama, çayımı demledim. Ee, ondan sonra bakalım, daha hiçbir şey yapmadım. Gördüğünüz gibi sadece elimi yüzümü yıkadım. Ee, böyle doğal halim. Bir de e, duş almıştım arkadaşlar hani Yiğit kalkmadan. Çünkü e, sabahları Yiğit uyuyor daha. Şimdi kalktı tabii ki de, önce uyumuş <laughs> oluyordu. Ee, biraz ortalığı toparladım. Daha ütüm var arkadaşlar. O kadar çok ütüm var ki anlatamam. Yani e, annemlere gene gitmeden dedim hani ütümü yapayım. E, çünkü gene bir haftalığına gideceğim biliyorsunuz. Sadece dedim hani Kurban Bayramı geliyor biliyorsunuz. E, Kurban Bayramı'ndan sonra mı giderim, önce mi giderim tam olarak orayı daha bilmiyorum. Çünkü yeğenimin de doğum günü oluyor arkadaşlar. E, hani doğum gününe mi doğru gitsem, hani şeye mi bilmiyorum tam olarak daha. Çünkü abimler Türkiye'de. Ee, onların gelmesine yakın dedim hani giderim. Ee, hani bir daha gel git yapmamak için arkadaşlar çünkü. E, çünkü git de gideceğim. Çünkü Süleyman çalışacak arkadaşlar. Bizim burada ayın yirmi birinden itibaren e, tatiller başlıyor. Öyle söyleyeyim. Şöyle saçlar, saçlarımı da keseceğim arkadaşlar. Ee, bir tanıdığıma kestiriyorum da ama onun da düğünleri var. Yani Alman. E, düğünden sonra kestireceğim. Artık benimki de biraz kesilmesi lazım. Çünkü bayağı bir uzadı. Biliyorsunuz ben de düğün için kestirmemiştim. Hani saçlarım lazım diye. Şimdi artık e, aslında ben kendim kesiyorum da ama bu sefer dedim hani e, <laughs> kestireyim.
O yüzden e, annemlere giderken arkadaşlar biz sadece Yiğit'le gideceğiz. Böyle bir haftalığına, on günlüğüne falan gideceğim. Fazla kalamam çünkü Yiğit'in konuşma terapisi olduğu için arkadaşlar. Hani o yüzden e, fazla kalmayacağım. Çünkü konuşma terapisi var. Aksatmak istemiyorum çünkü bu ara çok iyi gidiyor. Ama şimdi ben gene fazla konuşmayayım. Hemen e, işlerime konayım. Çünkü makinemi de akşam çalıştırmamışım. E, bulaşık makinemi hemen çalıştıracağım. Gerisini de hemen elimde yıkarım. O yüzden sonra gene görüşürüz inşallah. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi taşlar arasındaki bütün otları temizledim. Şuraları bir daha tekrar elden geçtim. Şu kenarları da şu siyah şeyleri çektim. Biraz kapının burayı da temizledim. Şuraları da temizledim biraz arkadaşlar. Ama hep yosun olmuş. Vallahi yoruldum ama şu köşeleri hep temizledim dedim. Bir gün öyle olsun hani. Vallahi yorulduk. Değil mi anneciğim? Çünkü bayağı bir iş yaptık arkadaşlar. Şöyle ben ne yapacağım? Baksanıza halime. Ee, bir günlük böyle olsun arkadaşlar. Bahçe işleriyle olsun dedik. Çünkü e, birazdan Yiğit'le bir çıkarız. Sonra parka falan gideriz. Çünkü Süleyman işe gidecek. Evet, bir de salıncacı da taktık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu şekil. Vallahi çok rahat. Ne yalan söylüyorum. Ay şöyle bir oturayım, sallanayım. Sonra arkadaşlar e, bir günlük bu kadar olsun. E, yarın görüşmek üzere diyorum. Şimdi ben de yukarı çıkarım, hazırlanırım. Yiğit'le bir Netto'ya falan bir yere gideriz. Aynı BİM gibi arkadaşlar. Ondan sonra da e, parka falan geçeriz. O yüzden sonra gene demeyelim. Bir gün böyle olsun, bir gün bahçe işleriyle olsun arkadaşlar. Yarın görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.